Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GitHub'a proje yükleme, güncelleme, silme ve klonlama işlemini yapacağız. Bunlara başlamadan önce ilk olarak GitHub profiliniz olması gerekiyor. Bir de Git'i indirmeniz gerekiyor. YouTube'da tonlarca kurulumla ilgili video var. Kurulumu göstermeyeceğim. Direkt projeye geçiyoruz. Ben var olan bir projeyi göndereceğim. Siz de yeni bir tane oluşturmak isterseniz File, New Project kısmından oluşturabilirsiniz. İlk olarak git init diyeceğiz. Git init boş bir Git deposuna dönüştür, dönüştürüyor ve GitHub'daki repository'mizi ile ilişkilendirmemizi sağlıyor. Şöyle bunu göstereyim. Şöyle alayım. Şimdi git init dedikten sonra buraya nokta git klasörü geliyor. Bunu görebilmeniz için bilgisayarınızdaki gizli ögeleri açmanız gerekiyor. Yoksa bunu göremezsiniz. Şimdi bununla işlemimiz bitti. Ardından git add nokta diyoruz. Nokta bu projedeki her şeyi göndermemizi sağlıyor. Ben her şey değil de sadece K D V alt hesaplama class'ını göndermek istiyorum. Bunun için noktayı siliyorum. Class'ımıza sağ tıklıyoruz. Ardından copy paste kısmı var. Buradan content root yazan kısmı kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra git commit tire m. M'den sonra isterseniz boşluk bırakın, isterseniz boşluk bırakmayın. Fark etmiyor. Buraya ilk yükleme diyorum. Bu commit tire m çalışma dizindeki değişiklikleri kalıcı olarak kaydetmemizi sağlıyor ve commit oluşturuyor. Burası iki tırnak içerisinde zaten açıklama kısmı. Bunu yaptıktan sonra GitHub'ımıza geliyoruz. Buradan yeni bir tane oluşturuyorum. Deneme bin dokuz yüz kırk diyorum. Public ya da private olduğunu seçiyorsun. Sonra repository oluşturuyoruz. Şimdi ilk üç adımı zaten biz yapmıştık. Geri kalan üç adım kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Kopyalıyoruz. Enter'lıyoruz. Ardından son olarak bunu da yapıştırıyoruz. Şimdi bunu yapıştırmadan önce bunlar ne işe yarıyor? Onlara bahset-, onlardan bahsedelim. Git branch tire m main kısmı mevcut dalın adını main olarak değiştiriyor ve, e, mevcut dalı yeniden adlandırıyor. Git remote add origin kısmı yerel bir git deposuna uzak bir git deposunu bağlamamıza yarıyor. Bu git push tire u origin main kısmı ise yerel bir, e, git deposundaki değişiklikleri uzak bir depoya yollamamıza sağlıyor. Yani şuraya gönderimini sağlayacak. Enter diyorum. Yükleme işlemi bitti. Buradan linke de tıklayıp gidebilirsiniz. Sayfayı yeniliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sadece, e, K D V alt tire hesaplama kısmını yükledi.
Şimdi ben projenin hepsini göndereceğim. Güncelleme işlemiyle. Şimdi güncelleme işlemine geçiyoruz. Clear diyorum. Şimdi git add diyorum. Nokta hepsini kapsıyordu. Git commit tire m ikinci yükleme diyorum. Ardından gördüğünüz gibi bütün hepsini oluşturdu. Şöyle biraz büyüt, küçülteyim. Ardından git push diyorum. Şu an güncelleme işlemi yapıldı. Sayfayı yeniliyorum. Güncelleme işlemi de tamam. Projeyi ilk başta yüklediğimiz zaman altı komut, güncelleme kısmında üç komut yeterli oluyor. Şimdi bu işlemleri aynısını terminalden yapacağız. Şimdi benim böyle bir klasörüm var. Buradan not aldığım önemli notlarım vardı. Bunu public olarak sizlerle paylaşacağım. İsteyen girip bakabilir. Şimdi Windows kullananlar için söylüyorum. Sol alt köşede başlat menüsüne bastıktan sonra e, ekrana C M D yazacaksınız. Yani şöyle C M D yazdıktan sonra Enter deyin. Böyle bir ekran gelecek karşınıza. Terminal açılacak. MacBook kullananlar ise sağ üst taraftan Spotlight'tan terminal yazdıktan sonra Enter'a basıp bu ekran gelecektir. Şimdi arkadaşlar buraya böyle değil de sağ tıklayıp New Terminal olarak da giriş yapabilirsiniz. E, bu özellik Windows on birde de var diye biliyorum. Windows on bir altında yok diye biliyorum. Şimdi onun yerine biz herkesin girebileceği şekilde giriş yapalım. Buraya C D diyoruz. Bu C D'nin anlamı Change Directory. Bunun kısaltılması. Yani bu çalışma dizine geç diyoruz. Hangi çalışma dizine? C D diyoruz. Klasöre sağ tıklıyoruz. Hmm, Get info dedikten sonra nerede konumunu kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz. Slash önemli notlar diyorum. Bunu dedikten sonra içine girdik. Sonra adımlar zaten aynı. Git init diyorum. Demeden önce içini bir açalım, görelim. Git init diyorum. Dedikten sonra git add hepsini ekle diyorum. Sonra git commit tire m e, önemli notlar diyorum. Ardından GitHub'ımıza geliyoruz. Buradan yeni bir tane repository oluşturuyorum. Önemli notlar diyorum. Public diyorum. Oluştur diyorum.
Direkt ilk üç adım yapmıştık zaten. Bunu kopyalıyorum. Terminale yapıştırıyorum. Tekrar buraya alıyorum, yapıştırıyorum. Bunu alıp yapıştırıyorum. Şimdi yükleme tamamlandı. Şu linki kopyalayıp buraya da yapıştırabilirsiniz veya sayfayı, sayfayı da yenileyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yüklemesini yaptım. Şimdi ben buraya bir dosya daha eklemek istiyorum. Geliyorum masa üstündeki I S T Q çalışma dokümanını buraya ekleyeceğim. İstiyorsanız terminali kapattıktan sonra da yapabilirsiniz. Sorun değil. Bunu içine atıyorum. Tamam. Terminale geçiyorum. Hatta şöyle tekrardan giriş yapalım. Olur da sonra da eklemek isteyenler olur. Terminali tekrardan açıyorum. Bunun konumunu kopyalıyorum. Ekranı büyüteyim. Slash önemli notlar dedikten sonra git add diyorum. Nokta git commit tire m notlarım diyorum. Sonra git push diyorum. İlk dosya eklendi diyor zaten burada. Şimdi tekrar şu linki kopyalıyorum. Geliyorum GitHub'ıma. Yapıştırıyorum. Sayfayı yenileyebilirsiniz de. Gördüğünüz gibi I S T Q çalışma dokümanı geldi. Şimdi diyor. Şimdi ben diyelim ki bu doküman benim hoşuma gitti veya bir proje var GitHub'da. Bunu kendi lokalime çekmek istiyorum. Bunun için ilk önce şu terminali kapatalım. Baştan açalım. Terminale geliyorum. Ekranı şöyle büyüteyim. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Adına notlarım diyorum. Aynı direkt C dedikten sonra dosyanın konumunu alıyorum. Slash notlarım. Şimdi içine girdikten sonra ilk önce git init ile ilişkilendiriyoruz. Tamam. Ardından git pull diyoruz ve buradan linki kopyalıyoruz. Artık hangi projeyi indirmek istiyorsanız indirdikten sonra buraya yapıştırıyorsunuz ve enter diyorsunuz. Direkt hepsi gördüğünüz gibi geldi. GitHub'a proje yükleyeceğiniz zaman altı adım, güncelleme yapacağınız zaman üç adım, klonlama yapacağınız zaman iki adımda bu işlemi bitiriyoruz. En son olarak bu oluşturduğumuzu da GitHub'da silelim.
Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Sayfanın en altına iniyoruz. Burada zaten delete diyor. Evet. Evet. Şuna üç kere tıklayıp kopyalıyorum. Buraya yapıştırdıktan sonra da silme işlemi tamamdır. Anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.